Ocak tarihinde başlayacak olan Survivor, Star ve Gönüllüler takımının yer alacağı Survivor 2025'te yarışmacılar sevdikleriyle havalimanında vedalaştı. Ayşe ve Batuhan o anları Instagram hesabından paylaştı. Survivor Ayşe havalimanına sevgilisiyle geldi. Bir fotoğraf karesi paylaşan Survivor Ayşe, "Bizi çok özleyeceğim ama hemen dönmeyi düşünmüyorum" yazdı.
Havalimanında Batuhan ve Barış bir gelerek fotoğraf paylaştılar. Zeynep Alkan da Batuhan'ı paylaştı. Survivor 2021 senesinde çok yakın arkadaş olan Batuhan ve İsmail'in beraber bir paylaşım yapmaması dikkat çekti. Balaban ise eşi İsmail Balaban'ı uğurladı.
Instagram hesabından paylaşım yapan İlayda Şeker, "Her gecenin bir sabahı, her ayrılığın bir vuslatı vardır sevgilim" dedi. Şeker ve Balaban gözyaşlarını tutamadı. Domine'ye varan yarışmacılar storyler atmayı da ihmal etmediler. Adem, Barış, Batuhan ve Zeynep birlikte story attılar. Bu attıkları story'den sonra sosyal medyada gruplar şimdiden oluşturulmuş gibi yorumlar yapıldı. Adem Kılıççı yarışmaya gitmeden önce katıldığı söyleşide "Ben şampiyon olmazsam Batuhan'ın şampiyon olmasını isterim" demişti. Batuhan Karacakaya ve Ayşe Yüksel husumeti de hala devam ediyor.
Zeynep Alkan, Serenay Aktaş ile aynı koltukta seyahat ettiler. Survivor'da şu anlık favori yarışmacınız kim oldu? Sizce kim şampiyonluğa daha yakın?